Bir gün hayatınızın en değerli anlarını unutabileceğinizi hayal etmek bile korkunç. İlerleyen yaşlarda zihinsel berraklığınızı kaybetmekten mi endişeleniyorsunuz? Bu çok doğal bir korku. Peki ya size bunu etkileme gücünüz olduğunu söylesem? Bu videoda 65 yaşından sonra bile beyninizi zinde ve sağlıklı tutmanıza yardımcı olabilecek 10 basit ama güçlü alışkanlığı ele alacağız. Hatta bazılarına çok şaşıracaksınız. Tamam, ilk alışkanlığımıza bir göz atalım. Fiziksel aktivite. Belki evet, sporun vücuda iyi geldiği açık diye düşünüyorsunuzdur. Ama beyin için faydaları inanılmaz. Beyninizi hayal edin. Çok karmaşık ve talepkar bir organ. Sürekli oksijen ve besin maddelerine ihtiyacı var. Peki kan dolaşımını en iyi ne artırır? Tabii ki hareket. Hareket ettiğinizde kalbiniz daha hızlı atar ve tüm vücudunuza, özellikle de değerli beyninize daha fazla kan pompalar. Bu, vücudunuzdaki en önemli makine için düzenli olarak taze yakıt ve yağlama sağlamak gibi. Ama hepsi bu kadar değil. Fiziksel aktivite, BDNF adı verilen özel bir proteinin üretimini tetikler. Adını hatırlamanıza gerek yok. Önemli olan bu proteinin beyin hücreleriniz için bir gübre gibi davranmasıdır. Büyümelerine yardımcı olur, yeni bağlantılar oluşturmalarına yardımcı olur ve mevcut nöronları korur. Bu, beyniniz için bir yedek akçe oluşturmak gibidir. Onu hasara karşı daha dirençli hale getirirsiniz. Sadece günlük bir yürüyüş bile bu inanılmaz süreçleri başlatabilir. Hemen maraton koşmanıza gerek yok. Küçük adımlarla başlayın, parkta tempolu bir yürüyüş yapın, dans derslerine katılın, yüzmeyi deneyin. Önemli olan hareketi hayatınızın düzenli bir parçası haline getirmektir. Bu, geleceğinize yapılan bir yatırımdır. Uzun yıllar boyunca zihninizin berraklığına yapılan bir yatırımdır. Bir dahaki sefere kanepede uzanmak istediğinizde bunu hatırlayın. Beyniniz aktif geçirdiğiniz her dakika için size minnettar olacaktır. Şimdi de ikinci alışkanlığımıza geçelim. En az birincisi kadar önemli, zihinsel uyarım. Beyniniz de vücudunuzdaki kaslar gibi egzersize ihtiyaç duyar. Eğer bir kası kullanmazsanız o kas körelir. Beyinde de benzer bir durum söz konusu. Sürekli öğrenmek ve yeni şeyler keşfetmek beyninizi aktif ve sağlıklı tutmanın en doğrudan yoludur. Öğrenirken, okurken, problem çözerken beyniniz aktif olarak çalışır. Yeni sinir bağlantıları kurar, mevcut olanları güçlendirir. Bu, beyninizin haritasında yeni yollar açmak ve eskilerini iyileştirmek gibidir. Bu yollar ne kadar çok olursa bilgi o kadar kolay ve hızlı iletilir.
Hafızanız, düşünme yeteneğiniz ve problem çözme becerileriniz o kadar iyi çalışır. Bunu bir tür bilişsel rezerv oluşturmak gibi düşünün. Bu rezerv ne kadar büyük olursa beyniniz yaşa bağlı değişiklikleri veya hatta hasarları o kadar uzun süre telafi edebilir. Peki hangi aktiviteler yardımcı olabilir? Örneğin bir yabancı dil öğrenmek, başlamak için asla geç değil veya piyano çalmak, resim yapmak gibi yeni bir beceri edinmek. Hatta düzenli olarak karmaşık kitaplar okumak veya bulmaca çözmek bile harika bir egzersiz sağlar. Önemli olan bunun sizin için yeni ve yeterince zorlayıcı bir şey olmasıdır. Beyninizi biraz zorlayan bir şey. Öğrenme konusunda konfor alanınızın dışına çıkmaktan korkmayın. Bu nöronlarınız için en iyi egzersizdir. Zihinsel aktivite beyni daha esnek, daha dayanıklı hale getirir ve bu beynin sağlığı ve berraklığı için mücadelede güçlü bir araçtır. Tamam, zihin egzersizi ve zihni çalıştırmaktan bahsettik. Şimdi de beynimize kelimenin tam anlamıyla ne verdiğimize gelelim. Üçüncü alışkanlığımız sağlıklı beslenme. Beyninizi inanılmaz derecede karmaşık bir makine olarak düşünün, kusursuz çalışması için doğru yakıta ihtiyacı var. Ve bu yakıt yaptığınız yiyecek seçimleridir. Bazı yiyecekler doğrudan beyin fonksiyonunu destekleyen ve onu hasardan koruyan besinler içerir. Örneğin omega 3 yağ asitleri balıkta, kuru yemişlerde ve keten tohumunda bulunurlar. Bu asitler kelimenin tam anlamıyla beyin hücrelerinin yapı taşlarıdır. Nöronlar arasındaki iletişimi geliştirmeye yardımcı olurlar. Bunları daha önce bahsettiğimiz tüm o beyin yolları için bir yağlayıcı olarak hayal edin. Parlak meyve ve sebzelerde bulunan antioksidanlar, örneğin çilekler veya yapraklı yeşillikler, beyni oksidatif stresten korur. Bu, hücreleriniz için bir pas kalkanı gibidir. Tam tahıllı ürünler beyin için istikrarlı bir enerji seviyesi sağlayarak ani yükselişleri ve düşüşleri önler. Peki ya belirli diyetler? Sebzeler, meyveler, balık, zeytinyağı ve kuru yemişler açısından zengin olan Akdeniz diyeti beyin sağlığı için en iyilerden biri olarak kabul edilir. Enflamasyonu azaltır, damar sağlığını iyileştirir ve sağlıklı damarlar beyne daha iyi kan akışı anlamına gelir. Aşırı şekerden, sağlıksız yağlardan ve işlenmiş gıdalardan kaçının. Bunlar iltihaplanmaya neden olabilir ve bilişsel işlevleri olumsuz etkileyebilir. Sağlıklı yiyecekler seçerek kelimenin tam anlamıyla daha güçlü ve daha dirençli bir beyin inşa edersiniz. Bu, zekanızı besleyen ve geleceğinizi koruyan bir alışkanlıktır. Şimdi dördüncü alışkanlığa geçiyoruz. Belki diğerleri kadar bariz gelmeyebilir ama etkisi çok büyük. Sosyal etkileşim. Biz sosyal varlıklarız. Beynimiz de etkileşim için programlanmış durumda.
Başkalarıyla iletişim kurmak sadece hoş değil, beyniniz için müthiş bir egzersiz. Konuştuğunuzda, dinlediğinizde, tartıştığınızda beyniniz aktif olarak çalışır. Bilgi işlersiniz, tepki verirsiniz, empati gösterirsiniz. Bu da beynin farklı bölgelerini harekete geçirir. Sosyal etkileşim aynı zamanda stresi azaltır ve ruh halinizi iyileştirir. Stresin beyin için ne kadar zararlı olduğunu zaten biliyoruz. Ait olma, destek görme, birileriyle birlikte gülmek, bütün bunlar nöronlar için harika bir ortam yaratır. Aksine sosyal izolasyon bilişsel gerileme riskini artırır. Yalnızlık beyin için zehirli olabilir. Bu yüzden ilişkileri sürdürmek çok önemli. Arkadaşlarınızla ve ailenizle görüşün, hobi kulüplerine katılın, gönüllülük projelerinde yer alın, hatta sadece düzenli telefon görüşmeleri veya görüntülü aramalar bile fark yaratabilir. Her sohbet, her buluşma sosyal zekanız ve duygusal iyiliğiniz için bir nevi şarj aleti gibidir. Bu da tüm beyninizin sağlığını doğrudan etkiler. İnsan iletişiminin gücünü hafife almayın. Mutlu ve zinde bir zihnin anahtarıdır. Şimdi de 5. alışkanlığa geçiyoruz. Hızla akan dünyamızda çoğu zaman göz ardı edilen bir şey: kaliteli uyku. Belki de uyku sadece vücudunuzun dinlendiği bir zaman dilimi olarak düşünüyorsunuz. Ama aslında beyniniz için aktif bir çalışma dönemidir. Bu temizlik ve onarım zamanıdır. Derin uyku sırasında beyniniz kelimenin tam anlamıyla gün içinde biriken atıklardan arınır. Sadece siz uyurken çalışan özel bir sistem hayal edin. Bu sistem Alzheimer hastalığıyla ilişkilendirilen beta amiloid proteini de dahil olmak üzere toksinleri temizler. Uykusuzluk bu atıkların etkili bir şekilde temizlenmemesi anlamına gelir. Birikirler ve zamanla beyin hücrelerine zarar verebilirler. Ayrıca uyku hafıza için hayati öneme sahiptir. Beyin, gün içinde elde edilen bilgileri işler ve kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya aktarır. Bu, önemli dosyaları arşivlemeye benzer. Eğer yeterince uyumazsanız bu süreç bozulur ve hatırlama yeteneğiniz azalır. Bu nedenle uykuya öncelik vermeye çalışın. Çoğu yetişkinin her gece 7-8 saat kaliteli uykuya ihtiyacı vardır. Yatmadan önce bir ritüel oluşturun. Yatak odasının karanlık, sessiz ve serin olduğundan emin olun. Yatmadan önce kafein ve alkolden kaçının. Yeterli ve iyi uyku bir lüks değil, beyninizin sağlığı ve güçlü bir hafıza için bir temeldir. Bu, beyninize yeniden başlama ve yeni bir güne hazırlanma fırsatı vermek gibidir. Altıncı alışkanlığa geçiyoruz. Bu, modern dünyada çok önemli bir konu. Stres yönetimi. Hayat stres dolu, bu bir gerçek. Ancak stres karşısında nasıl tepki verdiğimiz özellikle beynimiz için büyük önem taşıyor. Kronik stres, yani uzun süren stres, beyin hücreleri için gerçek bir düşman. Stres yaşadığınızda vücudunuz kortizol gibi hormonlar üretir.
Az miktarda kortizol normal, hatta faydalıdır. Ancak kortizol miktarı çok fazla olduğunda ve uzun sürdüğünde beyin hücrelerine zarar vermeye başlar. Özellikle hafıza ve öğrenmeden sorumlu olan hipokampus zarar görür. Sürekli stresi beyniniz için durmak bilmeyen bir fırtına gibi düşünün. Yapıları yok eder ve normal işleyişi engeller. Bu nedenle stresle başa çıkmayı öğrenmek çok önemlidir. Rahatlamanıza ve sakinleşmenize yardımcı olan şeyleri bulun. Bu, meditasyon, nefes egzersizleri, yoga, doğa yürüyüşleri gibi herhangi bir şey olabilir. Belki de sizi tamamen içine çeken bir hobi, örneğin örgü örmek, resim yapmak veya bahçeyle uğraşmak. Stresi kapatmanın kişisel yollarını bulmak önemlidir. Düzenli rahatlama teknikleri uygulamak, kortizol seviyesini düşürmeye ve beyninizi korumaya yardımcı olur. Bu bencillik değil, bir gereklilik. Duygusal durumunuza özen göstermek, beyninizin sağlığına doğrudan bir yatırımdır. Gerginliği bırakmayı öğrenin. Beyniniz size teşekkür edecek. Şimdi de 7. alışkanlığa geçelim. Bu alışkanlık vücudunuzun genel durumuyla ilgili. Kronik hastalıklarınızı ve sağlık değerlerinizi kontrol altında tutmakla alakalı. Bunun beyinle ne ilgisi var diye düşünebilirsiniz. Ama aslında çok yakın bir ilişki var. Vücudumuz bir bütün olarak çalışır. Bir yerdeki sağlık sorunu her yeri etkiler. Özellikle de damar sağlığı çok önemli. Yüksek tansiyon, şeker hastalığı, yüksek kolesterol gibi durumlar vücuttaki tüm damarlara zarar verir. Beyindeki damarlar da bundan nasibini alır. Düşünsenize, beyninizdeki her hücreye oksijen ve besin taşıyan minik kılcal damarları. Eğer bu damarlar hasar görürse, sertleşirse veya tıkanırsa kan akışı bozulur. Beyin ihtiyacı olanı alamaz hale gelir. Bu durum farkında bile olmadığınız küçük inmelere veya beyin hücrelerinin yavaş yavaş işlevini kaybetmesine yol açabilir. İşte bu yüzden bu değerleri kontrol altında tutmak çok önemli. Düzenli olarak tansiyonunuzu ölçtürün. Şeker hastalığına yatkınlığınız varsa kan şekerinizi takip edin. Kolesterol seviyenizi kontrol ettirin. Eğer bir sorun varsa doktorunuzla birlikte bir tedavi planı oluşturun veya yaşam tarzınızı değiştirin. Bunlar sadece kalbinizi veya böbreklerinizi korumakla kalmaz, aynı zamanda beyninizin sağlığını da doğrudan etkiler. Bu faktörleri kontrol altında tutarak beyninizin damar ağını korursunuz. Beynin her yerine hayati kaynakların kesintisiz ulaşmasını sağlarsınız. Bu, demans riskini azaltmak için kritik bir adımdır. Vücudunuzun sinyallerini ve doktorunuzun tavsiyelerini asla göz ardı etmeyin. Şimdi 8. alışkanlığa geçiyoruz. O kadar açık ki bazen unutuluyor. Sigara ve aşırı alkol tüketimi gibi zararlı alışkanlıklardan bahsediyoruz. Bunların genel sağlığa zararlı olduğunu zaten biliyorsunuz.
Ama beyin üzerindeki yıkıcı etkileri ve demans riskini artırmaları ayrı bir konu. Şöyle düşünün, sigara beyin hücrelerini doğrudan öldürüyor ve beyni besleyen kan damarlarına zarar veriyor. Bu damarlar hasar gördüğünde beyin yeterince oksijen alamıyor. Bu da inme riskini önemli ölçüde artırıyor ve inmeler de vasküler demansın yaygın bir nedeni. Bu, evinizdeki boruları bilerek tıkamaya benziyor. Er ya da geç ciddi bir arızaya yol açacaktır. Alkol konusuna gelirsek, aşırı tüketimi sinir hücreleri için doğrudan bir zehir. Alkol beyinde iltihaplanmaya ve zamanla beyin hacminin küçülmesine bile neden olabilir. Özellikle hafıza ve düşünmeden sorumlu bölgeler savunmasız kalır. Her fazla alkol porsiyonunun mikro hasarlara yol açabileceğini hayal edin. Her yaşta sigarayı bırakmak demans riskini önemli ölçüde azaltır. Alkol tüketimini makul sınırlara indirmek veya sorun varsa tamamen bırakmak da beyninizi korumak için atacağınız büyük bir adım. Kolay değil ama bilişsel sağlığınız için yapabileceğiniz en güçlü şeylerden biri. Bu kelimenin tam anlamıyla zihinsel berraklığı seçmek anlamına geliyor. Evet, 9. alışkanlığa geldik. İlk bakışta size pek de açık gelmeyebilir. Düzenli işitme ve görme kontrollerinden bahsediyoruz. Bunun beyin ve demans önlemeyle ne ilgisi var diye sorabilirsiniz. İlişki doğrudan ve çok önemli. Gözlerimiz ve kulaklarımız dış dünyadan beynimize gelen bilginin ana kapılarıdır. Beyin, gördüklerimiz ve duyduklarımızdan sürekli olarak muazzam miktarda veri alır ve işler. Bu, beyin için güçlü bir uyarandır. Aktif kalmasını sağlar, sinirsel bağlantılar kurmasına ve sürdürmesine yardımcı olur. Beyninizi etkili bir şekilde çalışmak için sürekli olarak girdi verilerine ihtiyaç duyan karmaşık bir işlemci olarak düşünün. İşitme veya görme kötüleşirse ve düzeltilmezse bu veri akışı önemli ölçüde azalır. Beyin daha az uyaran almaya başlar. Bu, vücudunuz için spor salonundaki yükü aniden azaltmak gibidir. Beyin tembelleşmeye başlar. Araştırmalar, örneğin telafi edilmemiş işitme kaybının bilişsel gerileme ve demans gelişimi riskinin artmasıyla yakından ilişkili olduğunu doğrulamaktadır. Bunun nedenlerinden biri beynin sesleri anlamaya çalışırken daha fazla çaba harcaması veya sadece bilgilerin bir kısmını işlemeyi bırakmasıdır. Bir diğer önemli neden de iletişimin zorlaşması nedeniyle sıklıkla sosyal izolasyona yol açmasıdır. Ve yalnızlığın beyin için ne kadar zararlı olduğunu zaten biliyoruz. Ama iyi haber şu ki bu geri dönüşümlü.
Zamanında yapılan düzeltmeler, doğru seçilmiş gözlükler veya modern bir işitme cihazı bu önemli bilgi akışını geri yükleyebilir. Bu, beynin aktif kalmasına, gerekli uyarımı almasına ve böylece riski azaltmaya yardımcı olur. Görme veya işitme sorunları fark ederseniz uzmanlara gitmeyi ertelemeyin. Bu, gelecekte beyninizi korumak için basit ama çok etkili bir adımdır. Bu, bilişsel sağlığınızla ilgilenmektir. Evet, 9. alışkanlığa geldik. İlk bakışta size hiç de açık gelmeyebilir. Düzenli işitme ve görme kontrollerinden bahsediyoruz. Bunun beyin ve demansın önlenmesiyle ne ilgisi var diye sorabilirsiniz. İlişki doğrudan ve çok önemli. Gözlerimiz ve kulaklarımız dış dünyadan beynimize gelen bilgilerin ana kapılarıdır. Beyin, gördüklerimiz ve duyduklarımızdan sürekli olarak büyük miktarda veri alır ve işler. Bu, beyin için güçlü bir uyarıcıdır. Aktivitesini destekler, sinirsel bağlantılar kurmasına ve sürdürmesine yardımcı olur. Beyninizin etkili bir şekilde çalışmak için sürekli olarak gelen verilere ihtiyaç duyan karmaşık bir işlemci olduğunu hayal edin. İşitme veya görme bozulursa ve düzeltilmezse bu veri akışı önemli ölçüde azalır. Beyin daha az uyaran almaya başlar. Bu, vücudunuz için spor salonundaki yükü aniden azaltmak gibidir. Beyin tembelleşmeye başlar. Araştırmalar örneğin telafi edilmemiş işitme kaybının artan bilişsel gerileme ve demans riskiyle yakından ilişkili olduğunu doğrulamaktadır. Bunun bir nedeni beynin sesleri anlamaya çalışırken daha fazla çaba harcaması veya sadece bazı bilgileri işlemeyi bırakmasıdır. Bir diğer önemli neden ise iletişimin zorlaşması nedeniyle bunun sıklıkla sosyal izolasyona yol açmasıdır ve yalnızlığın beyin için ne kadar zararlı olduğunu zaten biliyoruz. Ama iyi haber şu ki bu tersine çevrilebilir. Zamanında düzeltme, doğru seçilmiş gözlükler veya modern bir işitme cihazı bu önemli bilgi akışını geri yükleyebilir. Bu, beyni aktif tutmaya, gerekli uyarımı almaya ve böylece riski azaltmaya yardımcı olur. Görme veya işitme sorunları fark ederseniz uzmanlara gitmeyi ertelemeyin. Bu, gelecekte beyninizi korumak için basit ama çok etkili bir adımdır. Bu, bilişsel sağlığınız için bir bakımdır. Bir gün hayatının en değerli anlarını unutabileceğini düşünmek bile korkunç, değil mi? Yaşlılıkta zihinsel berraklığını kaybetmekten mi endişeleniyorsun? Bu çok doğal bir kaygı. Ama sana bu durumu etkileme gücün olduğunu söylesem. Bu videoda 65 yaşından sonra bile beynini keskin ve sağlıklı tutmana yardımcı olabilecek 10 basit ama etkili alışkanlıktan bahsedeceğiz. Hatta bazıları seni çok şaşırtacak.